Evet arkadaşlar, şu anda Kelebekler Vadisi'ndeyiz. Burası Konya'da Selçuklu Belediyesi'ne ait kapalı bir alan. Yüzlerce, binlerce kelebek var. Şimdi Kelebekler Vadisi'ni birlikte gezeceğiz. Binlerce kelebek var. Büyük büyük kelebekler. Tabii içerisi kelebeklerin yaşayabileceği ortama göre nemli bir ortam oluşturmuşlar. Üstü kapalı. Evet, görüyorsunuz. Kelebekler insanların eline konuyor.
Al burnuna kondur. Burnuna konar.
Bu kelebeklerin Kenya'dan
Burnuna gelecek şekilde yap.
getirildiği söyleniyor. Onların yaşayabileceği bir ortam hazırlanmış. Buradaki kelebekler çürümüş meyve ile beslenmeyi çok seviyor. Evet, Kelebekler Vadisi Konya'da. Bakın görüyorsunuz.
Öbek öbek oraya niye acaba gitmişler?
Evet. Orada herhalde besleniyor kelebekler. Konya'ya geldiğiniz zaman mutlaka Kelebekler Vadisi denilen bu mekanı görün.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Evet, Konya Kelebek Vadisi gerçekten çok güzel. İnsanlar burada işte kelebeklerle fotoğraf çekmeyi seviyorlar. Görüyorsunuz her taraf büyük büyük kelebeklerle dolu. Evet, yüzlerce, binlerce kelebek.
Hepimiz senin gördüğünü görüyoruz.
Kelebeklere dokunmayın.
Evet, gördüğünüz gibi kelebekler çürümüş meyveleri çok sevdikleri için bunlar için böyle yeme ortamı oluşturulmuş. Şu şekilde.
Hoş geldin.
Konya'ya geldiğiniz zaman Selçuklu'daki bu Kelebekler Vadisi'ne gelin. Çok güzel kelebekler için doğal bir ortam hazırlanmış. Görüyorsunuz insanlar da bu arada kelebekleri çekiyor.
Evet, Kelebekler Vadisi Türkiye'de sadece Konya'da var. Çok güzel hazırlanmış burası. Konya'ya geldiğiniz zaman mutlaka Kelebekler Vadisi'ni görün. Evet arkadaşlar, şu anda Konya'nın Kelebekler Vadisi'ni gezdik. Konya'ya geldiğiniz zaman bu Kelebekler Vadisi'ni mutlaka görün. Çok mükemmel bir ortam.